Affedersiniz. Birine mi bakmıştınız?
Yo. Neden?
Avukat mısınız? Eğer müvekkiliniz için geldiyseniz burası yanlış kat.
Yok, avukat değilim.
Maktul yakını falansanız...
Aman aman Allah korusun.
Kimsin o zaman kardeşim? Ne işin var burada? Elini kolunu sallaya sallaya nasıl giriyorsun böyle? Ne gülüyorsun ya? Komik bir şey mi var?
Ya sen kimsin güzelim?
Ağzını topla bak, fena olacak.
Efendim?
Ne oluyor sana ya?
Geliyorum. Sen sakin ol biraz. Gel benimle.
Nereye ya?
Terfi geliyor amirim.
Şşt, ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorum ya?
Allah Allah, boş boş konuşuyorsun.
Selam. Kardeşim benim. Kardeşim.
Başkomiserim.
Hüsnücüğüm.
Bundan böyle amirim diyeceksiniz ha.
Vay yakışır. Hoş geldin vallahi ya.
Rıza baba.
Hoş geldin amirim.
Eyvallah kardeşim. Çoban.
Efendim?
Sana ayıp etmedik değil mi?
Yok, ben beklemiyordum zaten.
Hadi oradan hadi.
Bak söz. Ben de giderken sana bırakacağım amirim Hüsnücüğüm.
Tamam anlaştık, sağ olun.
Aylin kızım, teknik takibe kim bakıyor? Gitsene yerine.
2 dakika sabretsinler başkomiserim. Hoş geldiniz.
Gel bir öpeyim seni de.
Evet. Kavuşma faslı bittiyse yeni arkadaşlarımızla tanış. Onur.
Merhaba, hoş geldiniz.
Memnun oldum.
Ece.
Merhaba, Ece.
Memnun oldum.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Bu da Deniz.
Onunla az önce tanıştık zaten. Sen hayırlı olsun demeyecek misin bana?
Ben bilmiyordum amirim, kusura bakmayın.
Ne yaptın kız yine?
Sorma ya. Az kalsın takıyordu kelepçeyi.
Yuh!
Ya cidden bir yanlışlık oldu, bilerek değil.
Bir de bilerek olsaydı.
Neyse neyse hadi. Elimizdeki olayı anlatırsınız Engin'e, tamam mı? Oyalanmayın. Adamlar sorguda bekliyorlar.
Adam 2 dakika daha nefeslenseydi Rıza baba.
Gerek yok ya. Özlemişim ekibin hızını. Siz devam edin, ben yetişirim.
Hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Rusya nasıldı amirim? Oradaki operasyonlar falan. Ha?
Onu sonra uzun uzun anlatacağım sana Ali'ciğim.
İyi peki.
Hatırlat.
Vay be.